Merhabalar arkadaşlar tekrar. Ee, bir önceki dersimizde e, adrenerjik reseptörlerin agonistleri ve antagonistleri olan <clears throat> ilaçlardan bahsetmiştik. Ama daha çok adrenerjik reseptörleri aktive ederek sempatomimetik etkiler oluşturan e, agonist ilaçlar üzerinde durmuştuk. Bu derste önce adrenerjik reseptör antagonisti olan ilaçların etkilerini ve etki mekanizmalarını konuşacağız. Dersin son bölümünde ise e, sempatomimetik ilaçların ve adrenerjik reseptör antagonistlerinin klinikte kullanımlarından kısaca bahsedeceğiz. E, şimdi reseptör seçiciliği e, agonist ilaçlarda olduğu gibi adrenerjik reseptör antagonistleri için de genelde istenen bir özellik. E, ve klinikte kullanılan adrenerjik reseptör blokörlerinin çoğunluğu az ya da çok seçicilik gösteriyor. Genel farmakoloji derslerinde göreceğiniz gibi e, agonist ilaçların reseptör seçiciliği hem reseptörlere bağlanma afinitelerinden hem de efikasitelerinden kaynaklanabilirken antagonist ilaçların seçiciliği adrenerjik reseptörlere bağlanma afiniteleriyle belirlenir. E, çünkü daha önce de konuşmuştuk, antagonist ilaçlar bağlandıkları reseptörleri aktive etmezler. Yani efikasileri reseptörler üzerinde sıfırdır. Dolayısıyla burada sağ kolonda gördüğünüz alfa adrenerjik reseptör antagonistleri beta reseptörlere bağlanma afiniteleri neredeyse sıfır olan ilaçlardır. E, beta blokör denen beta adrenerjik reseptör antagonistleri de e, alfa adrenerjik reseptörlere e, afiniteleri sıfır, sıfır olan ilaçlardır. E, kısaca alfa blokör olarak da adlandırılan e, alfa adrenerjik reseptör grubunu oluşturan antagonistler e, de e, alfa bir ve alfa iki reseptörlere seçerek bağlanabilirler. Örneğin alfa bir seçici prazosin ve terazosinin e, alfa iki reseptör afiniteleri çok çok düşüktür. Buna karşılık yohimbin ve tolazolin alfa iki seçici antagonistlerdir. Ancak çok yüksek konsantrasyonlara çıkıldığında alfa bir reseptörlere bir miktar bağlanabilirler. Bu gruptaki yine fenoksibenzamin ve fentolamin ise alfa bir alfa iki seçiciliği göstermeyen antagonistlerdir. Propranolol beta adrenerjik reseptör antagonistlerinin prototipidir ve altın standardıdır. Yani klinik kullanım için yeni geliştirilen bütün beta blokörlerin etkinlik bakımından karşılaştırıldığı ilaçtır. Beta bir ve beta iki reseptörler arasında seçicilik göstermez. Aynı şekilde pindolol, timolol ve nadolol de beta bir seçiciliği göstermeyen beta blokörlerdir.
Metoprolol, asebutolol gibi ilaçlar beta bir, butoksomin ise e, beta iki seçici e, beta blokörlerdir. E, beta bir adrenerjik reseptör seçiciliği ve alfa bir adrenerjik reseptör seçiciliği klinikte çok işe yarayan ilaç özellikleridir. Buna karşılık alfa iki seçici ya da beta iki seçici antagonistlerin e, klinikte kullanılmasını gerektiren bir durum yoktur. Ama bu ilaçlar da reseptör tiplendirmesi, reseptör dağılımı, hangi yanıta hangi reseptör alt tipinin aracılık ettiği gibi e, şu ana kadar hep konuştuğumuz konuların e, deneysel olarak incelenmesinde ve aydınlatılmasında çok işe yaramışlardır zamanında ve hala da bu amaçla e, kullanılıyorlar bu ilaçlar. E, karışık antagonistler denen e, bütün antagonist adrenerjik reseptörlere bağlanabilen karvedilol ve labetalol gibi ilaçlara da bir kısaca değinelim. E, bunlar nispeten yeni ilaçlar. E, özellikle karvedilolün kalp yetmezliği gibi bazı durumlarda e, fayda sağlayabileceğine dair klinik çalışmalar da var. E, ama e, bu fayda tam da ortaya konmamış olduğu için biz çok fazla durmayacağız bu ilaç üzerinde. Daha çok konvansiyonel blokörler üzerinde konuşacağız bu derste. Seçici reseptör blokajının hangi klinik durumda nasıl işe yaradığı konusu dersin son bölümünde bu ilaçların klinikte kullanımlarını konuştuğumuzda biraz daha şekillenecek diye umuyorum. Ee, biz şimdi önce sistemik olarak uygulandıklarında bu ilaçların oluşturacakları etkileri kısaca gözden geçireceğiz. Ee, aslında etki oluşturmak antagonist ilaçlar söz konusu olduğunda çok da doğru bir ifade değil. Çünkü antagonist ilaçlar kendi başlarına aktivite gösterebilen ilaçlar değiller. Daha önce konuştuğumuz gibi bu ilaçlar reseptörlere bağlanıyorlar sadece ve aktive etmiyorlar. Reseptörlerin bağlanma bölgelerini işgal ediyorlar. Ve e, endojen antagonistlerin yani adrenalinin ve noradrenalinin bağlanmasını ve reseptörü aktive etmesini engelliyorlar. Dolayısıyla bu ilaçlar uygulandığında gözlenen etkiler ancak sempatik uyarı olduğunda ortaya çıkabilecek e, ve sempatik uyarının şiddetine bağlı olarak artıp azalabilecek pasif etkiler. Şimdi biraz örnek vererek bu durumu netleştirelim. Örneğin alfa bir reseptör antagonistleri miyozise neden olurlar ama miyozis e, radyal kasın kasılmasına neden olan sempatik uyarıyı engellemelerine bağlı bir etkidir. Gözü inerve eden sempatik liflerde felç olursa, örneğin Horner sendromunda olduğu gibi, alfa bir blokajının pupil çapı üzerinde hiçbir etkisi olmaz. Alfa bir adrenerjik reseptörlerin aracılık ettiği vazokonstrüksiyon arteriyoler ve venöz tonüs üzerinde çok belirleyicidir. Dolayısıyla alfa bir antagonistleri vazodilatasyon yaparlar, periferik direnci ve kan basıncını düşürürler. Bu etkide özellikle ayaktayken, yani baroreseptör refleks aktivasyonu nedeniyle sempatik uyarı arttığında belirgin hale gelir. Alfa bir blokörü kullanılan hastalarda en çok görülen yan etkilerden biri ortostatik hipotansiyondur. Yani ayağa kalkıldığında kan basıncının düşmesidir. Alfa bir antagonistleri heyecan, korku durumlarında artmış sempatik aktivitenin neden olduğu pilomotor düz kas kasılmasını ve lokal ter bezlerindeki ter salgısı artışını engellerler. Ama durduk yerde ne pilomotor kasta ne de terleme üzerinde bir etkilerini görebilirsiniz. Aynı şekilde beta blokörlerin neden olduğu negatif kronotropik, e, inotropik yanıtlarda heyecan, stres, efor gibi sempatik aktivitenin artmış olduğu durumlarda belirginleşir ya da gözlenebilir hale gelir. Beta blokörler normal insanda solunum yollarının direncini fazla değiştirmezler. Ama astım hastalarındaki bronkokonstrüksiyonun şiddetini çok arttırabilirler. E, beta bir seçici antagonistlerin e, bronkokonstriktif etkileri seçici olmayan beta blokörlere göre daha az olacaktır tahmin edebileceğiniz gibi. Ayrıca adrenalin vazodilatör etkisi, uterus düz kasını gevşetici etkisi ve metabolik etkileri de beta antagonistlerle bloke edilebilir. Bunları konuştuktan sonra şimdi artık e, sempatomimetik ve sempatolitik ilaçların klinik kullanımlarına geçebiliriz. E, bu ilaçlar çok çeşitli hastalığın tedavisinde kullanıldığı için tek tek tedavinin ayrıntılarına girmemiz mümkün olmayacak tabii ki. E, hem sistem farmakolojisi derslerinde hem de klinikte yeri geldiğinde bu ayrıntıları zaten öğreneceksiniz. E, biz çok kısaca e, klinik duruma göre ilaç seçimi ve çok üzerinde durduğumuz reseptör seçiciliğinin e, ilaç seçimindeki belirleyiciliği üzerinde konuşacağız bu derste.
Sempatomimetik ilaçlar e, şiddetli hipotansiyonda ve şokta kan akımını veya kan basıncını artırmak için kullanılabilirler. E, ağır kanamaya, spinal kord yaralanmalarına ya da antihipertansiflerin, santral sinir sistemi depresanlarının aşırı dozda kullanılmasına bağlı acil hipotansif durumlarda alfa bir seçici agonistler ya da noradrenalin vazokonstriktif etkileriyle kan basıncını yükseltir. E, bu durumda e, ya da bu durumlarda beta iki reseptörleri de uyarıp vazodilatasyon da yapan adrenalin değil de saf vazokonstriktör etki gösteren noradrenalin tercih edildiğine dikkatinizi çekmek isterim burada. E, vital organların kanlanmasının bozulduğu ve genelde hipotansiyonun da eşlik ettiği şok tablosu, tedavisi çok çetrefilli olan çok kompleks bir kardiyo, kardiyovasküler sendromdur. E, fenilefrin gibi saf vazokonstriktör ilaçlar e, organ kanlanmasını iyice bozup kalıcı organ hasarına neden olabilirler şokta. E, adrenalin hem vazodilatör hem kardiyostimülan etkileriyle organ kanlanmasını arttırabilir. Ama kalpteki şiddetli stimülan etkileri nedeniyle o da miyokardiyal iskemiye neden olabilir. Buna karşılık daha önce konuştuğumuz gibi kompansatuar barorefleks, baroreseptör refleks yanıtları aktive ettiği için kardiyostimülan etkisi nispeten daha hafif olan noradrenalin şokta da genellikle tercih edilen ilaçtır. Kardiyak fonksiyon bozulmasına bağlı şokta, yani kardiyojenik şokta da beta bir reseptör agonisti dobutamin fayda sağlayabilir. Efedrin e, direkt alfa bir reseptör aktivasyonu yapmayan, e, adrenerjik sinapslarda iletimi artırarak etki gösteren bir sempatomimetikti hatırlarsanız. Kronik ortostatik hipotansiyonun çok eskiden beri kullanılan klasik ilacıdır. Alfa adrenerjik reseptör agonistleri yüz, ağız, e, nazofarinks gibi kanlanması çok olan bölgeleri ilgilendiren cerrahi operasyonlarda kanamayı azaltmak için ya da cilde uygulanan lokal anesteziklerin emilimlerini azaltmak için de kullanılırlar. Burada uygulama lokal yapılır ve amaç e, vazokonstrüksiyon oluşturup Lokal kan akımını, lokal kan dolaşımını azaltmaktır. Burada neden noradrenalin değil de adrenalin sorusu takılırsa aklınıza, e, konstriksiyon yapılmak istenen damarların müköz membran ve cilt damarları olduğunu, bu damarlarda beta adrenerjik reseptörlerin bulunmadığını ve e, bu yüzden adrenalinin de aynı noradrenalin gibi e, bu dokularda vazokonstriksiyon yapacağını hatırlatayım burada. E, alfa adrenerjik agonistlerin ve F, alfa adrenerjik agonistler ve efedrin ayrıca visceral alfa adrenerjik agonistler ve efe, efedrin e, ayrıca viral enfeksiyonlara bağlı müköz membran konjesyonunu azaltılmasında da işe yarayabilirler. E, Alfa reseptör agonistlerinin bir önceki derste konuştuğumuz refleks bradikardi etkileri, e, özellikle e, fenilefrinin bu etkisi e, paroksismal atrial taşikardinin tedavisinde işe yarar. Adrenalin tam kalp bloğunda ve kardiyak arrestte resüsitasyon sırasında kullanılır, e, biliyorsunuzdur. E, şimdi daha önce de konuştuğumuz gibi beta bir agonistleri konjestif kalp yetmezliğinde beklenen faydayı pek sağlamazlar. Bunun nedeni kardiyostimülan etkilerine çok çabuk tolerans gelişmesidir. E, tam olarak anlaşılmamış nedenlerle dobutamine tolerans daha az ve yavaş gelişir. Ama kalp yetmezliğinin tedavisi anlatıldığında göreceksiniz, dobutamin de e, artık pek kullanılmayan bir ilaçtır yetmezlik tedavisinde, çok daha iyi etkin ilaçlar olduğu için. Beta iki reseptör agonistleri astım tedavisinin vazgeçilmez ilaçlarıdır diyebiliriz. Salbutamol ve terbutalin kısa, salmeterol ve formoterol nispeten yeni ve uzun etkili agonistlerdir. E, tek dozda uzun süreli bronkodilatasyon e, kronik tedavide kolaylık sağlar tahmin edebileceğiniz gibi. E, o yüzden salmeterol ve formoterol e, artık salbutamol ve terbutalin yerini almıştır tedavide. E, bu ilaçlar inhalasyon yoluyla lokal uygulanırlar. E, bu uygulama yolu solunum düz kası dışındaki beta iki adrenerjik reseptörlerin uyarılmasına bağlı potansiyel yan etkileri çok çok azaltır. Glokom, göz içi basıncının arttığı, körlüğe kadar gidebilen tehlikeli bir hastalıktır ve göz içi sıvısının direne olmamasından kaynaklanır. E, adrenalin de alfa iki agonisti klonidin de glokomda göz içi basıncını düşürmek için kullanılabilen ilaçlardır. E, adrenalinin faydası radyal kasın kasılmasına bağlı olarak göz içi sıvısının Schlemm kanalından drenajının artmasıyla, e, klonidinin faydası ise göz içi sıvısının yapımının azalmasıyla açıklanır. Her iki ilaç da göze topikal uygulanır ve bu uygulamada sistemik yan etkiler minimaldir. Fenilefrinin oluşturduğu midriyazis retinal muayeneyi kolaylaştırır. Vazokonstriktif etkisi ise konjüktiva hiperemisini azaltmak için kullanılır. Ritodrin bir e, beta iki reseptör agonistidir ve uterus düz kasındaki gevşetici etkisi nedeniyle e, erken doğumu engellemek için kullanılan klasik bir ilaçtır. E, klonidinin antihipertansif etkisinden daha önce bahsetmiştik. Diyabete bağlı diğer, diyarenin tedavisinde de fayda sağladığı görülmüştür ve bu o, amaçla da kullanılır klonidin. Anafilaktik şok, bronkospazm, işte müköz membran konjesyonu, anjiyoödem ve şiddetli hipotansiyonun olduğu acil müdahale gerektiren çok ciddi bir tablodur. Adrenalin enjeksiyonuyla ve artık te- tahmin edebileceğiniz mekanizmalarla bütün bu tablo hızla düzeltilebilir. Dolayısıyla adrenalin bu tabloda hayat kurtarıcı ilaçtır. Alfa-adrenerjik reseptör blokörleri sempatik uyarının e, alfa-adrenerjik reseptörler aracılığıyla oluşturduğu vazokonstrüksiyonu engellerler e, ve hafif ve orta şiddetli hipertansiyonda kan basıncını etkili bir şekilde düşürürler. Ama hipertansiyon tedavisinde tek başlarına pek kullanılmazlar. Çünkü diğer antihipertansif ilaç grupları hipertansiyona bağlı kalp yetmezliğini engellemek bakımından çok daha etkilidir alfa-adrenerjik reseptör blokörlerine göre. E, alfa blokörlerin periferik damar hastalıklarındaki etkileri de tartışmalıdır. Kullanılırlar ama çok fazla da bir etki göstermezler. Fenoksibenzaminin diğer alfa blokörlerden farkı alfa adrenerjik reseptörlere tersinmez olarak bağlanmasıdır. Ee, ve fe- feokromositomada tümörden salgılanan yüksek miktarda adrenalinin ve noradrenalinin neden olduğu şiddetli hipertansiyonda kan basıncını düşürebilen tek ilaçtır. Alfa blokörler e, ayrıca mesane tabanında ve prostat düz kasında bulunan alfa bir reseptörlere bağlanarak e, idrar akımının önündeki direnci azaltırlar ve bu etkileri benin hiper, e, prostat hiperplazisinde semptomatik rahatlama sağlar.
Beta blokörler e, hipertansiyon gibi, iskemik kalp hastalığı gibi toplumda belki de en sık karşılaşılan hastalıkların tedavisinde kullanılan ilaçlardır. E, hipertansiyon tedavisinin ilk basamak ilaçlarıdır. İlk e, iskemik kalp hastalığında e, hem anjinal epizotları ve egzersiz toleransını arttırırlar, hem miyokardiyal infarktüs e, riskini azaltırlar. E, supraventriküler ve ventriküler aritmilerin tedavisinde de etkili ilaçlardır. Bu tedavilerdeki etki mekanizmaları ve kullanım ilkeleri e, ilgili derslerde ayrıntısıyla anlatılacağı için ben daha fazla ayrıntılı ayrıntıya girmeyeceğim e, bu konularda. E, glokomda göz içi basıncını düşürürler ve e, bu etkileri göz içi sıvısının yapımını azaltmalarıyla açıklanır. E, hipertiroidide özellikle de tiroid krizi denen akut tabloda sempatik aktivite çok e, artmıştır ve buna bağlı olarak şiddetli hipertansiyon ve tremor gibi sempatik etkiler ortaya çıkar. Beta blokörler bu semptomların azaltılmasında da etkilidirler ve e, hipertiroidi tedavisine eklenebilirler gerekirse. E, bu gruptaki bazı ilaçlar, örneğin propranolol, beta-adrenerjik reseptör blokajıyla açıklanamayan faydalı etkiler de gösterebilirler. E, ve bu etkileri nedeniyle e, migren, anksiyete bozukluğu, alkol bırakma sendromu gibi nörolojik hastalıkların tedavisinde de kullanılabilirler. E, bu etkileri ya bu hastalıklardaki faydaları beta e, blokajıyla, beta adrenerjik reseptör blokajıyla açıklanamaz e, propranololün. Çünkü diğer beta iki adrenerjik reseptör blokörleri e, bu durumlarda pek etki göstermezler. E, şimdi bir de ayrıca bazı beta blokörler e, sirozlu hastalarda portal ven basıncını ve ösofajiyal varis kanamalarını azaltmak için de kullanılır, kullanılabilirler. Şimdi e, sempatomimetik ve sempatolitik ilaçlarla ilgili şimdilik konuşacaklarımız bu kadar. E, sorularınız olursa canlı derste e, tartışabiliriz. Şimdilik hoşça kalın.